Efendim şimdi son olarak da şu muhalefet kanadını konuşmak isterim sizinle. Şimdi tabii aslında bu konularda yani işte savaştan ve katliamdan, çocuk ölümlerinden bahsederken çok ayrışmak mümkün olmamalı diye düşünüyorum ben. Şimdi tabii muhalefet lideri Özgür Özel bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde Hamas'a yönelik. Hamas'a bir terör örgütü olduğunu söylemiş. Ardından da bugünlerde Gazze'ye gideceklerini ifade etmişti. Şimdi tabii Erdoğan'ın tepkileri var. Ekranlara da geliyor, görüyorsunuz. Bunlara gereken dersi vereceğiz ve muhalefetin başındaki Netanyahu ağzıyla konuşuyor ifadelerine yer verdi. Elbette aslına bakarsanız kendi tabanından dahi tepki gören açıklamalardı Özgür Özel'in açıklamaları. Söylediğim gibi yani eğer bir savaş ve katliam söz konusuysa sevmediğiniz insanla bile yan yana durmak zorunda kalırsınız. Bu çok basit bir şey çünkü insanlar, çocuklar ölüyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bakın <clears throat> Özgür Özel, yani CHP daha doğrusu genel başkanlığı değişti. Sadece şahıslar değişti. Ben çok iyi hatırlıyorum, stüdyoda sizinle yine yapmış olduğumuz bir yayında o zaman hatırlayacaksınız.
Seçimler vardı, evet.
Demiştik yani bir CHP'de bir değişim yok. Yani zihinsel bir değişim yok. Sadece bir koltuk değişimi
Evet.
olacağını tahmin ediyoruz. Ve nitekim Özgür Özel'in kongre konuşmasında aslında dediğiniz gibi topraklarını işgalci İsrail'e karşı savunan direnişçi Filistinlere terör örgütü diyerek dünyadaki Siyonist lobiye mesaj verdi. Ve aynı zamanda onların güdümünde olan ve 40 yıldan beri ülkemizi bölmeye çalışan, askerlerimizi ve polislerimizi şehit eden, milyarlarca dolar zarara, ekonomik kayba uğramamıza neden olan PKK terör örgütünün siyasi uzantısının hapisteki şahsa da selam göndererek PKK'ya selam göndermiş oldu. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu daha önceki genel başkan da bu şekilde hareket ettiği için seçim kaybetti. Yani bir sonuç alamadı. Burada bütün bu tecrübeler yaşanmışken topraklarını işgalcilere karşı savunan Filistinli direnişçilere terör diyerek hangi akla hizmet ettiğini anlamak mümkün değildir. Dolayısıyla burada şu sonuç çıkıyor Arzu Hanım. CHP Türkiye'de Erdoğan'a muhalefet ama dünyadaki küresel sistemin müttefikidir. Erdoğan ise dünyadaki küresel iktidara muhaliftir.
Evet.
Dolayısıyla CHP aslında küresel, tekrar ediyorum, Özgür Özel'in bu tutum ve davranışlarından dolayı dünyadaki Bu katliamları gerçekleştiren, dünyayı sömüren müesses nizamın müttefikidir, muhalefeti değildir. Erdoğan ise dünyadaki bu haksız, adaletsiz müesses nizamın muhalefetidir. Dolayısıyla burada CHP sadece dünyada bu küresel iktidara muhalefet eden Erdoğan'a muhalefettir. Bunun da takdirini kamuoyuna bırakıyorum. Özellikle ülkesi ve milleti hakkında samimi duygulara sahip olan ama Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ün hatıratı için hala oraya oy veren CHP'li vatandaşlarımızın takdirine bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.